Bir varmış, bir yokmuş. Uzak denizlerin derinliklerinde ışıl ışıl parlayan bir deniz krallığı varmış. Bu krallıkta mercanlardan yapılmış saraylar, inci taneleriyle süslenmiş mağaralar ve rengarenk balıklarla dolu büyülü bir dünya varmış. Bu muhteşem krallığın en güzel deniz kızlarından biri Luna'ymış. Luna'nın uzun, parlak mavi saçları ve okyanus kadar derin bakan gözleri varmış. Yüzgeci ise güneş vurduğunda pırıl pırıl parlayan altın pullarla kaplıymış. Ancak Luna'nın diğer deniz kızlarından farklı bir yanı varmış. O hep denizin üstündeki dünyayı merak edermiş. Acaba insanlar nasıl yaşıyor diye düşünürmüş. Gökyüzü nasıl bir şey? Denizin üstü gerçekten sonsuz mu? Babası Deniz Kralı, Luna'nın bu merakını bildiği için ona her zaman uyarıda bulunurmuş. Luna, denizin üstü tehlikeli. İnsanlar bizim gibi değil. Suyun üstüne çıkarsan başına kötü şeyler gelebilir. Ama Luna'nın içindeki merak her geçen gün daha da büyümüş. Bir gece Luna deniz yüzeyine çıkmaya karar vermiş. Yavaşça yüzeye doğru çıkarken ay ışığının suya yansımasını hayranlıkla izlemiş. Tam o sırada büyük bir fırtına kopmuş. Dev dalgalar gökyüzüne kadar yükselmiş. Rüzgar o kadar güçlü esiyormuş ki denizin üzerindeki bir gemiyi savurmaya başlamış. Gemide bir prens varmış. Bu prens yakışıklı ve cesur bir gençmiş. Ama fırtına onun gemisini parçalamış. Denize düşen prens dalgalar arasında kaybolmaya başlamış. Luna korkmadan hızla prense doğru yüzmüş ve onu kollarının arasına alarak sahile doğru götürmüş. Prens kıyıya vardığında gözlerini açamamış. Çok yorgunmuş. Luna onu bir kayanın üzerine yatırmış ve ona hayranlıkla bakmış. Ama birden uzaklardan insanların geldiğini fark etmiş. Beni görmemeliler diye düşünerek hızla denize dalmış ve gözden kaybolmuş. O günden sonra Luna sürekli prensi düşünmüş. Onun yaşayıp yaşamadığını merak ediyormuş. Ama tekrar yüzeye çıkmaya cesaret edememiş. Bir gün büyülü mercan mağarasında yaşayan bilge bir deniz kaplumbağasından bahsedildiğini duymuş.
Bu kaplumbağa dilekleri gerçekleştiren mavi incinin yerini biliyormuş. Luna hemen kaplumbağayı bulmak için yola çıkmış. Gizemli mağaranın içine girdiğinde önünde çok büyük altın kabuklu bir kaplumbağa belirmiş. Kaplumbağa derin bir sesle konuşmuş. Eğer mavi inciyi bulursan bir dilek dileyebilirsin. Ama unutma, en büyük dilekler sadece saf kalpler tarafından gerçekleştirilebilir. Luna, kaplumbağanın verdiği ipuçlarıyla Deniz Yıldızları Vadisi'ne gitmiş. Orada ışıltılı mavi bir inciyi saklayan bir istiridye bulmuş. İncinin ışığı öyle güzelmiş ki Luna onu ellerine alır almaz büyülü bir rüzgar etrafını sarmış. Luna içinden en büyük dileğini dilemiş. İnsan olup prense kavuşmak istiyorum. Ve bir anda büyülü bir ışık Luna'yı sarmış ve kuyruğu bacaklara dönüşmüş. Artık o bir insanmış. Luna sabah olduğunda insan dünyasında bir kıyıda uyanmış. İlk defa yürümek ne kadar zor gelmiş ama yavaş yavaş alışmış. Tam o sırada prensle karşılaşmış. Prens, Luna'nın o gece kendisini kurtaran deniz kızı olduğunu anlamasa da onunla çok iyi arkadaş olmuş. Günler geçtikçe Luna konuşmayı öğrenmiş. İnsan dünyasına uyum sağlamış ve prense daha da yakınlaşmış. Ama bir sorun varmış. Denizden uzak kaldıkça Luna'nın mavi saçları solmaya ve büyülü gücü kaybolmaya başlamış. Deniz halkı da onun yokluğunu fark etmiş ve Luna'nın geri dönmesini istemiş. Deniz kralı kızının mutluluğu için bir karar vermiş. Ona iki seçenek sunmuş. Ya sonsuza kadar insan olarak kalıp deniz dünyasını unutacakmış ya da tekrar deniz kızı olup ailesinin yanına dönecekmiş. Luna çok düşünmüş. Prens onu seviyor ama o denizi, ailesini ve büyülü dünyasını özlüyormuş. Sonunda Luna asıl ait olduğu yere dönmeye karar vermiş. Prensle vedalaşmış ve tekrar denize dalarak eski haline kavuşmuş. Luna deniz dünyasına döndüğünde artık insanları daha iyi anlamış ve en büyük macerasını yaşamış biri olmuş. Deniz halkı onu sevgiyle karşılamış ve onun hikayesi bir efsane gibi dilden dile anlatılmış. O günden sonra Luna her gece denizin yüzeyine çıkıp yıldızlara bakarak eski dostlarını ve yaşadığı macerayı hatırlamış. Ve bir gün prensin gemisinin sahilde durduğunu görmüş. Belki de bu hikaye burada bitmiyormuş.